Merhaba arkadaşlar, İzmir Lezzet Avcısı'ndan herkese selamlar. Bugün sizler için şu yemeği yemeye geldim demiyorum. Bugün sizlere 50 TL'ye sanayide kaç öğün yemek yerim onun videosunu çekeceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim butonlarını açmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz dostlar. İyi seyirler. Pilavcı Ercan. Canlar merhaba. Ercan babanın yanına geldik. Abi selamünaleyküm, Allah işler versin.
Aleykümselam, Allah razı olsun.
Kaç yıldır bu işi yapıyoruz abi?
14 sene girecek. 13 sene.
Maşallah abi, maşallah. Nasıl abi işler?
Çok şükür Allah.
Nelerimiz var abi? Ciğerli pilavımız var, tavuklu pilavımız var.
Tavuklu pilav var, ayran var.
Bize yapsana abi porsiyon yiyelim. Hadi bakalım. Canlar pilav geldi. Tavuklu. Yanında domates var. Turşu biber ve açık ayran. Gayet başarılı. Ayran muhteşem. Pilav gayet tane tane. Süper. Varan 1, Pilavcı Ercan 6. Sanayide. Tavuklu pilav, biber, yanında domatesiyle birlikte 15 lira. Evet canlar, 50 TL ile yola çıkmıştık. Bir tane tavuklu pilav yedik. Ercan abime veriyorum. 35 liramız kaldı. Şöyle lezzet avına devam ediyoruz. Evet canlar, 6. Sanayi sitesinin içine girdik. Pilavdan sonra bakalım neler yiyeceğiz. Allah kerim, gezeceğiz, bulacağız. Ben de hiç bilmiyorum. Gerçekten böyle tamamen hiçbir plan yapmadan girdim sanayinin içine. Bakalım ne yiyeceğiz, göreceğiz.
Evet canlar, sanayinin içinde biraz böyle bir iki kişiye sorduk. Dedik ki tost yiyeceğiz biz, canımız tost istiyor. Nerede tost yiyelim? Şafak Büfe diye bir yeri tarif ettiler. Şu an oraya geldik. Tost çekeceğiz arkadaşlar. İyi seyirler. Evet canlar, yarım ekmek tostumuz hazırlığa başladı.
Nerede? Vallahi işe doğru.
Neler var ustam içinde?
Salam, sosis, sucuk, kaşar, ketçap, mayonez, turşu.
Maşallah, yok yok abi.
Her şey var abi. Sanayi tostu abi.
Ustam ne kadar bu tostun fiyatı?
15 lira abi. Sudan ucuz.
Bayağı ucuz.
Sudan biraz pahalı.
Abi kaç senedir bu işi yapıyorsun?
87'den beri yapıyoruz bu işi abi.
Maşallah abi, bayağı olmuş ya. Tost geldi. Çok çılgın duruyor. Acayip çılgın duruyor.
İçindeki sucuk efsane kaliteli. Fiyat performans olarak çok fazla iyi. 15 liraya böyle bir sandviç yiyebileceğinizi hiçbir yerde düşünmüyorum. Ancak bunu sanayide yiyebilirsiniz. Çok uzun süreden beri İzmir karışık sandviçi, İzmir sandviçini size çekmek istiyordum. Bu video çok iyi oldu. İzmir karışık sandviçi hemen hemen böyle bir şey. İçinde aynı şekilde salam, sosis, sucuk, kaşar peyniri, turşu ve ketçap mayonez bulunuyor. Bu da tıpkı onun gibi ama bunu yarım ekmeğe, susamlı bir yarım ekmeğe yaptı abi. Bir de ekmeğin içini İzmir sandviçinde bu kadar kızartmazlar. Bunda bayağı kızarmış ekmeğin içi. Yani tostla sandviç arasında sıkışmış bir yemek olmuş. Ama inanılmaz lezzetli. Şafak Büfe'ye gerçekten gelin yani. Sınıfı tam notla geçer. Evet canlar, Şafak Büfe'den çıktık. Saati de bu arada 4 ettik. 20 liramız kaldı. 15 lira pilava vermiştik. 15 lira burada karışık sandviç tosta verdik. Bakalım bu 20 lirayla daha ne yiyebileceğiz. 6. Sanayi sitesinde 3. lezzet durağımızdayız. Ekmek arası tavuk yiyeceğiz. Pişmiş soğanla birlikte. Cengiz Büfe'deyiz. Bakalım Cengiz Büfe'de neler oluyor. Ustam selamünaleyküm. Allah işler versin.
Selam, sağ ol. Evet. Hayır.
Soğan atıyor mu?
Olsun abi. İncikten şöyle bildiğimiz normal somun ekmeğin yarım ekmek gramajında yapmışlar. But etinden, yani incik, tavuk incikten baharatla birlikte soteliyorlar mangalın üstünde. Üzerine pişmiş soğan, domates ve tuz koyuyorlar sadece. Çok lezzetli. Abi fiyatımız nedir bunda? Yarım ekmek 17 lira arkadaşlar. Tavuk oldukça lezzetli. 6. Sanayi sitesinde bugün saat yaklaşık 12 gibi geldik. Saat şu an hemen hemen 6. 6'ya kadar neler yedik diye sorarsanız en başta pilavcı Ercan'dan tavuklu pilav yedik. Daha sonra Şafak Büfe'ye gidip orada karışık tost yedik. Son olarak üçüncü olarak da ekmek arası tavuk yedik arkadaşlar. Ercan'daki pilav 15 liraydı. Tostumuz 15 liraydı. Ve son olarak tavuk ekmeğimiz de 17 liraydı. Geriye şöyle 3 TL, 50 liradan 3 TL paramız kaldı. Bu 3 lirayla da ne yapacağım? Sürpriz olsun. Evet canlar, son kalan 3 TL'mizde midyeci Ahmet Usta'ya geldik. Hemen 6. Sanayi Kavşağı'nın az ilerisinde sağda duruyor abimiz. Abicim selamünaleyküm, Allah işler versin.
Aleykümselam abicim, hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
İyi abicim, çok şükür. İşimizin gücümüzün başındayız.
Eyvallah. Ahmet sen misin abi?
Ahmet babam oluyor abi. Babamlar yaklaşık 35 senedir yapıyor bu işi İzmir'de.
Eyvallah.
Bizim böyle 5 tane tezgahımız var İzmir'in farklı farklı bölgelerinde. Ben de burada duruyorum. 6. Sanayi İzmir'de duruyor.
Şimdi biz bugün bir tane video çektik. 50 TL'ye İzmir'de sanayide ne yiyebiliriz diye. 3 liramız kaldı. Bize 3 liralık midye verir misin? Kaç tane oluyorsa. Buyur kardeş.
En fazla fazla atacağım size, benden olsun.
Teşekkür ederiz abi, sağ olasın.
Sıcak da var isterseniz, sıcak da verebilirim.
Sıcak olursa daha iyi olur.
Bunlar orada. Midyelerimizi kendimiz yapıyoruz. Birinci kalite malzeme kullanıyoruz. Baharatı olsun, yağ olsun. İçinde kum yok, taş yok, tertemizdir midyelerimiz. Herkese bekleriz.
Canlar, 6. Sanayi sitesindeki yemek serüvenimiz burada sona ermiş bulunuyor. 50 TL'ye 6. Sanayi sitesinde 4 öğün yemek yiyebildik. Sizler de videolarımın devamı gelmesini istiyorsanız lütfen canlar bana yorum atın. Abone olun kanalıma, bildirim butonlarını açın. Beğeniler lütfen gelsin canlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.